Şimdi seninle bir yolculuğa çıkacağız ihtiyar.
Uslu durun. Yoksa hepinizi morga yollarım.
Hey, dozu iyi ayarladın mı? Ölmesin.
İşim bu John. Ne istenirse onu yaparım.
Araç hazır mı?
Hazır, bekliyor.
Perfect. Rıza müdürüm, biraz da bizde misafir ol. Let's go. Go, go, go.
Katı boşalttık, merak etme.
Hadi, hadi. Konuşma.
Neyin peşindesin John?
Sen bakıyorsun ama görmüyorsun.
Görüyorum. Adam delik deşik olmuş zaten. Bırak ya.
Çabuk hadi hemşire bak hemen.
Acele etmeliyiz. Yoksa çok fazla yaşamaz.
Duydun mu şoför? Hadi işini yap.
Duydum duydum. Sen de işini yap. Kapat kapıyı.
Affedersiniz. Eşim Rıza Soylu ameliyatta. Gördünüz mü? İyi mi? Bir şey söyleyin.
Hocalar ilgileniyor. Bekleyin, çıkınca bilgi alırsınız.
Allah'ım sen sabır ver ya. Yine başa döndük. Ya ne oluyor anne? Nasıl oldu bu?
Oh, bilmiyorum kızım, bilmiyorum. Hayati tehlikeyi atlattı dediler. Şimdi ne ameliyatı bu?
Baba.
Ne oldu? Nedir durum?
Biraz önce operasyon aldılar. Bekliyoruz.
Ben anlamadım abi. İyi dediler. Sonra makinelerden sesler geldi. Bir şeyler oldu.
Doktor iç kanama falan dedi ama.
Tamam tamam. Dirayetli olalım. Bakın bu kadar insan uğraşıyor. O masadan kalktı bir kere yine kalkar. Korkmayın.
İnşallah Hüsnü, inşallah.
Nasıl bir manyaksınız siz, hala çözemedim.
Çözemezsin. Kafa yorma.
Seni hapisten aldım. Hastaneden mi adam alamayacağım mister Idiot?
Etkisi geçti mi ilacın?
Bu yaptığınız delilik. Ufak bir hata canına mal olabilir.
O kadar para aldın. Hata yapmayacaksın.
Rıza müdürün başına gelenler bakanlıkta da duyuldu. İnanın çok üzüldük.
Hepimiz çok üzüldük İsa Bey. Neyse ki yakında iyileşecek.
Görürseniz kendisine geçmiş olsun dileklerimi iletin lütfen.
Eksik olmayın efendim.
Evet, gelelim konumuza. Bildiğiniz gibi Rıza müdürün talebi üzerine başında bulunduğu özel yetkili asayiş ekibi artık lağvedildi. Bu dosyalarda ekipteki her bir memurun yeni görev yazıları bulunuyor.
Bu biraz zamansız olmadı mı İsa Bey? Biz sizle konuştuğumuzda bu konuları Rıza Müdür daha saldırıya uğramamıştı.
Haklısınız. Ee, ancak talep işleme alındıktan sonra geri dönüşü pek mümkün olmuyor. Umalım ki Rıza müdürümüz uyandığında fikrini değiştirmemiş olsun. Bana müsaade. Sormak istediğiniz bir şey olursa istediğiniz zaman arayın.
Teşekkürler. Hakan sizi geçirsin.
Gerek yok. Bulurum ben çıkışı. Size iyi günler.
İyi günler.
Peki, güle güle.
Vay be. Kaderimiz bu zarflarda demek.
Hı hı. Bakalım hadi, kimi nereye vermişler.
Emre ile Aslı Kadıköy ilçe emniyetine tayin olmuşlar. Asayiş birimindeler.
İyi bari. Zaten birlikte gelmişlerdi. Yine birlikte çalışacaklar.
Arda Üsküdar ilçeye gitmiş. O da asayiş. Cemal vatanda kalıyor ama narkotik şubeye transfer olmuş. Ezgi'yi de koruma şubeye vermişler.
Yazık ya, hepsini bir yere dağıtmışlar. Başka?
Hüsnü abi, sen, ben üçümüz asayişe bağlı açık görevdeymişiz. Bu ne demek anlamadım.
Henüz nasıl görevlendireceklerine karar vermemişler. En azından tayin yok, buradayız.
Tayin sadece Selin'e çıkmış.
Yapma ya. Neresi?
Selin'inki biraz sıkıntılı abi. Malatya'ya gidiyor.
Yapma be, bayağı da uzakmış ya.
Bir tek Mesut abinin adı yok.
Açığa alındı ya ondan. Meslekten men işlemleri başlayacak. Tabii daha önce cezaevine girmezse.
Sinem'le Seda da siber suçlar birimine geçiyor. Böylece kimse kalmıyor. Keşke böyle olmasaydı.
Yapacak bir şey yok. Rıza Baba emekli oldu. Dükkanı kapatıyor.
Belki uyandığında fikri değişir, hatasını telafi eder.
Bazen çok zorlamamak lazım. Artık önümüze bakacağız.
Sen bunu al hemen.
Hadi acele etmemiz lazım, çabuk.
Hadi dikkatli çıkarın.
Good for you Samir. Ambulans bul dedik, buldun hemen.
Saçma sapan işlerle uğraştırıyorsunuz beni.
Bizimle çalışıyorsan her işi yapacaksın.
İş değil. Ne diyorsam yapacak. Benim söylediğim her şey senin hayatın. Anladın mı Samir? Adamlarınla konuş. Şu uyuşturucu sevkiyatını bitir artık, okey?
yetmiş kere söyledin, yetmiş kere. Halledeceğim dedim ya. Halledeceğim.